Akşamın kızıllığında, Hercâi bakışlı karanfiller göz kırparken gönül bahçemde, gölgeler oyun oynuyor buğulanmış gözlerime. Güzel kokulu çiçeklerim daralan ruhumu neşelendirmek istercesine, her dokunduğumda sevgi yüklüyor bedenime. Rüzgarın uğultusunun bile ninni sayıldığı İzmir akşamlarında, kamp ateşlerinin yakıldığı sahil kenarında Ege türküleri söylüyor gençler. Sanrılı düşlerin gerçeğe dönüşmesine yasak koyar, yürekten kopan canlı ezgiler. Denizde fırtınaya yakalansak, sevginin sandalı alabora olsa da, umutlar tükenmez bu gizemli körfezde. En son veda kalesinden düşürmüştüm hasretimi. Yediveren güller şahidimdi canımın yangınına. Ah, ah be güzel İzmir, gamzelerime özlemleri doldursam, yollar mısın deli poyrazında nedensiz telaşlarla, kavgaya zemin hazırlamakta usta olan, ahde vefayı bilmeyen o yâre? Anlar mı? Susuzluktan yansa da, kavrulsa da toprak, yağmur yüklenmeden bulutlar bile ağlamaz, düşmez bir damla. Cemre olup düşemediysen bu yangının ortasına, kasırgaya davetiye çıkarma. Hala dili geçmiş zamanlarda yaşıyor, sen ben kavgasını devam ettiriyor, biz olamıyorsak, bir arpa boyu bile yol almadıysak bu sevdada, Kaf Dağı'ndan inme zamanı. Bilmez misin yar, çiçekleri açtıran gök gürültüsü ve şimşek değil, imbat esintili yağmurdur. Rotan belli olmayınca, yalpalıyorsun kıyılarda, kağıttan kayığınla. Kaybolmadan, gökyüzüne senin için çizdiğim çoban yıldızına bak. Bu sıcak Temmuz akşamlarında aklına düşelim, suyun öbür yakası da çok özledi seni. Sen olmadan bu şehirde nefes almak zorlaşıyor sevgili. Zorlaşıyor, zorlaşıyor sevgili.